Merhabalar, bu videomda Xiaomi telefonlarda arka planda müzik çalmayı göstereceğim kısaca. Müzik uygulamasına giriyoruz. Normal müziklerim. Sağ alttaki izle butonuna tıklıyoruz. Aramaya izlemek istediğiniz şeyi yazıyorsunuz. Uzun videoları daha geç açıyor. Kısa videoyu açarsanız daha çabuk açar. Müziği açtığınızda arka plana alabiliyorsunuz. Bu şekilde tuşları kapatıp ekran kapalıyken de çalabiliyorsunuz. Tuşları tekrar açalım. Müziği değiştirmek istediğimizde bu ekrandaki küçük ikondan değiştirebiliriz, durdurabiliriz, kapatabiliriz. Müzik uygulamasına tekrar geliyoruz. Buradaki reklamlar hiçbir şekilde çıkmıyor. YouTube'daki normal reklamlar çıkmıyor ama Xiaomi'nin kendine özel reklamları var. Onu da kapatmak için müziğin kısmına gelip sol üstteki ikonlara tıklıyoruz. Ayarlar diyoruz. Gelişmiş ayarlar. Bu aşağıdaki reklamları göster kısmını kapalı hale getiriyoruz. Kısaca bu şekilde. Teşekkürler, iyi günler.